AK Parti İl Başkanımız Avukat Zihni Çalışkan Bey kulübümüze ziyarete geldiler. Sizinle de bir basın toplantısı gibi açıklama yapmak istediler. Bugün toplanmamızın sebebi bu. Ben direkt sözü il başkanımıza veriyorum.
Evet, teşekkür ederim. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, e, ekranları başındaki sevgili Eskişehirli hemşehrilerimiz, değerli başkanım, e, kulübümüzün değerli yöneticileri, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Tabii herkesin ekranları başındaki hemşehrilerimizin de Ramazan'ını tebrik ediyorum öncelikle. Yaklaşmakta olan Ramazan Bayramı'nda bugünden yine tebrik ediyorum. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bizim bugün e, sevgili başkanımıza olan ziyaretimizde aynı zamanda son dönemdeki e, spora ilişkin güncel gelişmeleri şöyle üzerinden geçiverelim, e, bir bilgi paylaşımı yapalım istedik. E, biliyorsunuz e, Sayın Spor Bakanımız e, şehrimizi ziyaret etti. Bizim e, Sayın Spor Bakanımız da e, geçmişte kendisini ziyaret etmemiz ve şehrimize ilişkin yatırımlara dönük taleplerimiz e, Sayın Spor Bakanımız tarafından projelerin gerçekleştirilmesi anlamında Eskişehir'e duymuş olduğu muhabbeti e, sahaya yansıtmak adına daha önce yapmış oldukları özellikle yüzme havuzu, yüzme havuzu dünya standartlarında olimpik bir yüzme havuzu. Yüzme havuzumuzun açılışını da inşallah yapmak için Sayın Bakanımız şehrimize teşrif edecek idi. E, fakat Ramazan münasebetiyle e, bakanlarımız hızlı bir şekilde şehirlerimizi geziyorlar. Yarın da Allah nasip ederse inşallah Tarım Bakanımız şehrimizde olacak. Tarım Bakanımızla e, belki günün tamamına yayan programlarımız olacak. Tarım Bakanımızla e, Gündüzler Barajı'nda su tutma töreni yapacağız. Sonrasında şehir içinde birkaç ziyaret yaptıktan sonra e, sektör temsilcileriyle iftar programını yapacak Tarım Bakanımız. E, Spor Bakanımızın da benzer tarzda hem il teşkilatımızla danışma toplantısı yapmak adına bizim Sayın Bakanımızı davetimiz söz konusuydu. Fakat Bakanımızla bir türlü tarihi e, denk getiremedik. Bir ayın e, otuz Mart otuz bir Mart tarihinde bir denk getirmiştik. Nasip olmadı. Cumhurbaşkanımızın İstanbul'da programı vardı. O programa katılmak zorunda kaldılar Sayın Bakanımız. Velhasıl biz hala Sayın Bakanımızla Eskişehir programımızı gerçekleştirmedik. Sayın Bakanımız Eskişehir'e e, gün boyu sürecek etkinlikler için gelecek. Sayın Bakanımızın e, daha önceki, birkaç gün önceki gelmesindeki temel sebep Sayın Bakanımızın iftar programına katılmasıydı. O günkü iftar programımız içerisinde çok hızlı bir program gerçekleşti. Saat altı gibi e, il başkanlığımıza gelerek başlayan program saat dokuz gibi bitti. E, bu program içerisinde e, bu programda olduğu halde valilik ziyareti e, ve özellikle erkek öğrenci ziyaretini dahi programdan çıkartmak zorunda kaldık. Çünkü aynı zamanda e, mecliste de spor yasası e, geçiyor. Spor yasasına ilişkin Sayın Bakanımızın E, müdahil olması gereken konular oluyor. Hatta bizim dolaştığımız süreç içerisinde telefon elinde düşmeksizin e, buna ilişkin görüşleri de bildirdi. E, Sayın Bakanımızın şehrimize gelmiş olması bizi son derece mutlu etti. E, öğrenci kardeşlerimizle e, gençlere dönük etkinlikte iftar programıyla buluştu. Ama bu program çok sınırlı e, ve arızi programdı. Bir gün önce programın oluşması e, gündeme geldi. Hemen e, saat on sekizde başlayıp yirmi bir yirmi bir otuzda biten bir e, program gerçekleşti. Bu program esnasında e, Sayın Bakanımız e, il başkanlığımızı ziyaret etti, gençlerle buluştu. Arkasından e, Türk Dünyası e, Bilim Kültür Merkezi'ni ziyaret etti. Arkasından maalesef zaman sıkışıklığı sebebiyle Bala Hatun e, öğrenci yurdunda kız öğrenci kardeşlerimizle iftar yaptı. Sayın Bakanımızın şehrimize sözü ve gelişi, muhtemelen programlı gelişi Mayıs ayı içerisinde olacak. Mayıs ayı içerisinde geldiğinde Bakanımız bitmiş olan tesislerimizden yüzme havuzu, Kredi Yurtlar Kurumu'nun yaptığı yurtlar da dahil olmak üzere tesislerin açılışını Sayın Bakanımız bir güne yayılan bir program içerisinde gerçekleştirecek inşallah. Bizim şehrimize spor yatırımlarına ilişkin hizmetlerimiz geçmişte olduğu gibi, özellikle bakın Eskişehir sporumuzun yuvasındayız. Eskişehir sporumuza yapmış olduğumuz stadyum, açıkçası o zamanın değerleriyle yüz otuz milyon T L'lik bir stadyum, Sayın Nabi Bakanımızın önderliğinde Türk Dünyası tarafından yapılan bir stadyum. Ben bu vesileyle Nabi Bakanımıza tekrar tekrar minnetlerimizi iletiyorum. Stadyumun yerine yapılan Milli, Millet Bahçesi, Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi, Allah razı olsun, o da TOKİ'nin gerçekleştirdiği bir eser. Keza kütüphanemiz de bitti ama özellikle spor yatırımlarına ilişkin olmak üzere son kazandırılan yüzme havuzu şehre çok büyük değer katacak. Bununla birlikte biz inşallah yine planları hazır olduğu halde Muttalık bölgesinde projelerimizi hazırladığımız, belki yine mevcut stadyumumuzun olduğu yeri daha aktif kullanmak adına bir projenin de gerçekleşeceği, yine keza Sayın Bakanımızın takdirlerinde olmak kaydıyla o gün inşallah Bakanımızın programında Eskişehirspor tesislerini ziyaret etme programında olacak. Eskişehirspor'umuzu ziyaret edecek. Bakanımız artık o gün e, ne söz verirse biz o söze tabi olacağız. Eskişehirspor'umuza vermiş olduğu e, o sözü, Eskişehirspor'umuza hediyelerini Sayın Bakanımız o gün inşallah geldiğinde e, tesislerde Sayın Başkanımızla birlikte verir diye e, umut ediyoruz. Çünkü ben Bakanımızla bu meseleyi konuştum ve sözü aldım ama sözü açıklamak e, sözün sahibine düşer. İnşallah Sayın Bakanımız o gün geldiğinde Başkanımızla birlikte e, güzel bir gün geçiririz. Eskişehirspor'umuzu da İnşallah birlikte e, misafir olmuş oluruz. Eskişehirspor'umuzu tesislerinde birlikte gezmiş oluruz. Eskişehirspor tabii geçmişten gelen köklü bir geleneğin e, ve şehrin spor kültürünün bir yansıması. E, dönem dönemsel anlamda e, özellikle son on on iki yıllık süreç içerisinde Eskişehirspor'umuza ciddi anlamda destek olmaya, e, taraftarımızı bu anlamda mutlu etmeye, şehrimize değer kazandırmaya e, gayret ettik. Bu gayretler sonucunda maalesef Eskişehirspor'umuz bugün gelinen noktada belki birçok etkenin de olduğu süreç içerisinde bugün hiçbirimizin istemediği bir noktada bulunuyor. Bu noktadan yine Eskişehirspor'umuza destek olarak Eskişehirspor'umuzu hak ettiği yerlere getirmek hem bizlerin hem de şehrin tüm dinamiklerinin sorumluluğu, tüm siyasetçilerin sorumluluğu, tüm yerel ve e, işte hükümetimizin de sorumluluğu içerisinde herkes bir tarafından tutmak suretiyle Eskişehirspor'umuza destek olmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Çünkü başkanımızın bizden daha önce Eskişehirspor'un bulunduğu alana ilişkin bir ricası olmuştu. Ben Sayın Bakanımıza arz ettim. İnşallah Sayın Bakanımız ona ilişkin de e, öngörüsünü, sözünü geldiğinde başkanımla ve şehrimizle paylaşır. Keza o gelişinde e, ben şehre kazandırılacak diğer spor yatırımlarını da Sayın Bakanımızın söyleyeceğini biliyorum. E, çünkü e, il başkanlığı makamını ziyaret ettiğinde biz kendisine e, o projeleri, beş altı proje, bu beş altı projeyi kendisine sunduk. E, belki e, işte Olimpiyat Hazırlık Merkezi, yüzme havuzu, tenis kortları, e, yine sporcu e, yetiştirecek alanların da olduğu e, komplike tesisleri yaptırmayı planlıyoruz Sayın Bakanımıza. İnşallah bunların içerisinde Sayın Bakanımızın da öngördüğü e, ve şehre yarışır eserleri e, daha önce yaptığımız gibi kalıcı eserleri kazandırmaya devam edeceğiz. Çünkü biz özellikle e, iktidara geldiğimizden beri şehre ciddi anlamda değer katacak projeler ürettik. Hızlı tren projesi bunlardan bir tanesidir. Şehir hastanesi özellikle pandemi döneminde şehre ciddi katkı sağlamıştır. Yunus Emre Devlet Hastanesi keza öyle. İşte Vergi Dairesi, Adliye Sarayı gibi e, yine Türk Dünyası döneminde yapılan e, hemen hemen her ilçemizdeki kültür evleri, Dede Korkut Parkı, Millet Bahçesi, stadyum, e, kütüphane, Allah razı olsun. Bu süreçler hep milletvekillerimizin ve özellikle Sayın Nabi Bakanımızın katkılarıyla gerçekleşmiş eserlerdir. Ee, geçmişte olduğu gibi Sayın e, rahmetli Kemal Unakıtan'ı da yad etmeden geçmeyelim. Onun da Eskişehirspor'a çok ciddi desteği oldu ama e, günümüzde Eskişehirspor'umuzun yuvası olan e, stadyumun olduğu yerde Sayın Nabi Bakanımızın şehrimize kazandırdığı önemli eserlerden bir tanesi. E, dolayısıyla Eskişehir'deki siyasetçi arkadaşlarımız, tüm milletvekillerimiz şehre değer katmaya, şehrin değerlerini korumaya, gözetmeye ve onlar için başarıyı daim etmeye gayret gösteriyorlar. Biz de bu noktada e, gerek başkanımızın gerek yönetimin bize olan e, taleplerini Sayın Bakanımıza arz etmeye, kendi işimizde çözebileceğimiz kadarını çözmeye ve şehrin tüm dinamiklerini e, bu soruna parmak basmaya davet ediyoruz. Dönem dönemde bu girişimlerimiz Oluyor. Sayın Bakanımıza da, şey, başkanımıza da benzer tarzda girişimlerimizi yapıyoruz. Ama Eskişehir bir spor kentidir. Eskişehir'deki sporun gelişmesi adına, başta futbol olmak üzere tüm spor branşlarının gelişmesi adına e, iktidarımız çaba sarf ediyor. Sayın Spor Bakanımız, Nabi Hocamız, milletvekillerimiz çaba sarf ediyor. Sayın Başkanlarımın da e, çabasını biz takdirle karşılıyoruz. Çünkü özellikle bu son sezon çok zor bir sezon olmuş olmasına rağmen e, sevgili başkanım elinin altına, yönetim kurulu üyeleriyle birlikte elini, elini ve gövdesini e, bu enkazın altına soktu. E, ellerinden gelen çabayı gösterdiler. Umut ediyoruz ki e, yarın bugünden daha iyi olacak ve Eskişehir için umutlu, e, başarılı günlerin tekrar geleceğine biz inanıyoruz diyorum. E, şöylece toparlayıvereyim istedim aklıma gelenleri. Ben katıldığınız için teşekkür ediyorum. Sevgili başkanıma bizi misafir ettikleri için teşekkür ediyorum. Yine arkadaşlarımızın e, herhangi bir sorusu varsa o soruları da cevaplamak isterim.
İnşallah bakanımız Eskişehir'e geldiğinde Eskişehirspor'un bir yönetim kurulu olur başkanım. Yani gözüken o ki seçim olacak.
Tabii o bakana bağlı olan bir şey değil, başkana bağlı olan bir şey. <laughs> Umut ediyoruz ee, olur. Ben olacağına da inanıyorum. Evet, teşekkür ederim.
Soru. Başkanım yani o kadar yatırım yapılıyor spor tesisi anlamında ama hiç sportif başarı yok. Ben açıkçası spor kenti olduğumuzu görüşüne katılmıyorum. Çünkü handbol dışında Süper Lig takımı yok bu şehirde.
Evet, şöyle, e, buradaki başarı direkt idareciler anlamında değerlendirmemek lazım. Şehrin bazı branşlarda spesifik olarak e, rol alması ve o alana doğru yönelmesi lazım. Özellikle biz e, olimpiyat e, hazırlık merkezine ilişkin kısımda yüzmeyi ve atletizmi bu anlamda önemsiyoruz. Bu branşlarda daha fazla sporcu yetiştirmek anlamında, bireysel, bireysel branş anlamında söylüyorum, e, olimpiyatlara hazırlanacak sporculara e, ev sahipliği yapacağı, keza bu şehirden bu sporcuların yetişeceğine inanıyoruz. Çünkü altyapı ve sosyal tesis olarak e, şehri buna hazırlamaya çalışıyoruz.
Kapanışı ben yapayım yine. Ee, Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'ndaki kulübümüzün parasının kurtarılmasında İl Başkanımız Zihni Çalışkan'ın çok büyük faydaları oldu. Şahsının faydaları oldu. Ee, yeri gelmişken biz de kulübümüzü ziyaretinde bir kez daha teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, teşekkür ederim başkanım.
Ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Eskişehirli hemşehrilerimizin yine Ramazan'ını tebrik ediyorum. Bugünden bayramını tebrik ediyorum. Evlatlarımızın, çocuklarımızın yirmi üç Nisan'ını tebrik ediyorum. Ee, annelerin Anneler Günü'nü bugünden tebrik ediyorum. Umut ediyoruz yine bir araya geliriz. Sevgili başkanımıza ve yönetimine de bizi ağırladıkları için çok çok teşekkür ediyorum. Minnetlerimi sunuyorum.
Sağ olun.